Bugün sizlerle yepyeni bir oyun oynayacağız. Bu oyun bol aksiyonlu, bol heyecanlı ve bol grafikli bir oyun olacak. İsterseniz hep beraber oyunumuza geçelim. Game Lover'lar oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Logitech G29 direksiyon setinin heyecan verici deneyimini gerçekleştireceğiz. Logitech kamerası desteğiyle birlikte harika bir oyun karşımızda, Forza Horizon 5. Bunu Logitech G29 direksiyonu ve setiyle birlikte deneyimleyeceğiz. Bakalım bizim için nasıl bir deneyim olacak? Oynayıp görelim. Size açılışı hakkında bilgi vereyim. Şu şekilde bağladığımızda direksiyon kendi direkt kendini ayarlıyor ve oyuna hazır bir hale getiriyor. Görüyorsunuz vites kolaylığı, geçişleri çok kolay. Orijinal vitesten farksız. O halde oyunumuza başlayalım. Evet, Forza Horizon 5 Logitech 29 direksiyon setiyle deneyime başlıyor. Manuel seçeneği de var. Otomatik vites seçeneği de var. Ben genelde manueli kullanıyorum ama birazdan otomatik vites deneyimini de sizin için yapacağım. Beyefendi, sinyaliniz yok mu beyefendi? Şu şekilde aracın içinden kullanalım, kokpitten bakın. Yaptığım hareketlerin aynısını direksiyonda görebiliyorsunuz. Oyun Logitech G29'u direkt kavruyor ve sizin yaptığınız hareketin aynısı simülasyona yansıyor. Bu çok güzel bir deneyim. Gerçekten muazzam bir özellik. Gördüğünüz gibi harika. Bildiğiniz araba kullanıyorsunuz. Meksika sokaklarını turluyoruz.
Evet, Game Over'lar, bir oyunun daha sonuna geldik. Umarım sizler de benim kadar eğlenmiş ve mutlu olmuşsunuzdur. Bu güzel içeriklerin, bu güzel oyunların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla ve esenle kalın. Hoşça kalın.